Temizlikçi adam tahtadaki matematik problemine bir göz attı ve doğru cevabı çözdü. M I T matematik profesörü bunu gördüğünde şok oldu. Bir ay üzerinde çalıştığı bir problemin bir gecede çözüldüğüne inanamıyordu. Bu yüzden bu dahiyi bulmak için koridordaki tahtaya başka bir zor problem yazdı. Ama kapıyı açtığında, temizlikçi adamı tahtaya bir şeyler çiziyor olarak gördü. Profesör bağırdı ama tahtaya tekrar baktığında, ekibinin asla düşünmediği basit bir çözümü temizlikçi adamın bulduğunu fark etti. Profesör hayran kaldı ve bu artık bir matematik dehası değil, bu bir matematik tanrısı dedi. Ama bu adam, Jack'in daha da büyük yetenekleri vardı. Çocukluğundan beri hiçbir şeyi unutmuyordu. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin temel yasalarını bile ezberlemişti ve mahkemeye çıkarıldığında, tüm yasaların her maddesini bildiği için, kendini kolayca savunabildi ve cezasını üç yıldan bir yıla indirdi. Ama Jack bir yıl hapse atıldığında, matematik profesörü onu görmeye geldi çünkü onun için iyi bir işi vardı.